Bunu da alalım arkadaşlar. Daha neler saklıyorsunuz? Bakalım, çok merak ediyorum doğrusu.
Bir şey sakladığım yok.
Ya Ozan'la olan ilişkiniz? Biz geldiğimizde mi sakladınız fotoğrafları?
Evet.
Neden sakladınız peki?
Yanlış anlarsınız diye.
Ben söyleyeyim mi neden sakladığınızı? Çünkü Ozan'la birlikte plan yapıp Sude'yi öldürdünüz.
Saçmalık bu. Bakın, ben kimseyi öldürmedim.
Ozan mı öldürdü?
Sude'yi ben öldürmedim.
Anlayamadığım şey eğer masumsanız bu ilişkiyi neden sakladığınız.
Siz Sude'yi tanımazsınız. Eğer öğrenseydi hayatı ikimize de zindan ederdi.
Ama onun ölmesine rağmen ilişkiyi saklamaya devam ettiniz. Neden?
Aniden ölünce ne yapacağımızı şaşırdık. Ablam öldükten sonra Ozan'la birlikte olmaya başladık. O da Sude'den ayrıldı.
Ablanızın intikamını almaya başladınız yani. İlk iş olarak da sevgilisini elinden aldınız.
Ozan'la bunun için mi birlikte olduğumu düşünüyorsunuz?
Yani aşık olduğunuzu söylemeyeceksiniz herhalde bana.
Desem de bir şey değiştirmeyeceği kesin.
Buket ablası yüzünden kinliydi Sude'ye. Bu yüzden sizinle birlikte oldu. Sude'nin elindeki her şeyi alabilmek için.
Yanılıyorsunuz. Biz aşık olduk birbirimize. Ama Sude'ye karşı hiçbir zaman aynı şeyleri hissetmedim ben.
Ama Sude seviyordu sizi. Ayrılmanıza rağmen peşinizi bırakmadı. Sürekli barışacağınızı söyleyip durdu medyaya. Öfkelenmiş olmalısınız.
Evet, gazetede çıkan haberlere çok kızdım ama yapılacak bir şey yoktu.
Ve siz de Sude'yi öldürmeye karar verdiniz.
Hayır, tek istediğim onun da ablam gibi acı çekmesiydi. Böyle ölüp gitmesi değil. İsteseydim onu çoktan öldürürdüm.
Bilişimden gönderdiler. Buket Güler'in bilgisayarında bulmuşlar.
Teşekkür ederim.
İtiraf ettirmemiz bayağı zor olacak gibi duruyor başkomiserim.
Belki de onlar yapmamıştır.
Kızdan kurtulmak için ikisinin de geçerli sebepleri var. Ozan mesleğinden dolayı zehrin etkisini biliyor. Yani kaç kişi bu bitkinin arkasında iz bırakmadan adam öldüreceğini bilebilir ki?
Evet Zeynep.
Başkomiserim. Bilişimdeki arkadaşlar Buket'in bilgisayarında bazı fotoğraflar bulmuşlar.
Ama burada çekimlerde Sude'nin giydiği kıyafetle peruğu Buket giymiş.
Evet Selim. Buket'in çekimlerde giydiği kıyafetlerde, fotoğraflarda Sude'nin üzerinde.
Neden kıyafetleri değiştirdiler acaba?